Ee, peki şimdi Armetal'de kariyer olanakları neler? Ee, belki Armetal'e başvuracak olan e, izleyicilerimiz de vardır.
Hı hı. Hı hı.
Ee, hem onlara tavsiyelerinizi alalım hem de kariyer olanaklarından bahsedelim.
Şimdi üretim yapan bir firma olduğumuz için e, üretimin gerektirdiği bütün prosesler, bütün süreçler Armetal'de mevcut. Ben bunu tüm stajyer e, öğrencilerimize de e, bahsediyorum. E, yani üretimin her aşamasında e, kendilerini yapabilecek, öğrenebilecek çok e, fırsat ve imkanlar var. Çünkü özellikle de yalın çalışmalarında iyileştirme faaliyetlerinden bahsediyoruz. Her şey bir fırsat. Hani biz burada problemleri fırsat olarak değerlendiriyoruz. Bir problem geldiyse o problemin çözümü, sonuçlandırması, iyileştirilmesi herkes için bir fırsat. Önerilerini değerlendiriyoruz. Bunlardan çok güzel sonuçlar çıkıyor. Bunları paylaşıyoruz doğal olarak da. Kariyer anlamında burasını ben açıkçası başvuru yapacak ya da gelmek isteyen herkese şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Okul.
Evet.
Yani ve e, pratikte, yani teorikten pratiğe geçebilecek, geçiş yapabilecekleri bir okul. Yani kısa sürede kendilerini çok donanımlı bir halde bulabilirler.
Şu anda Armetal'de kaç kişi çalışıyor?
Şu anda seksen beş kişi çalışıyor.
Tahmin olarak seksen beş kişi çalışıyor.